Akşam oldu, geldiniz mi siz? Geldiniz mi akşam olunca? Hadi kümese. Ne yapıyorsunuz burada? Akşam böyle akşamüstü köyde böyle güzel bir sessizlik oluyor. Babam da hayvanları ovarıyor şu an ahırda.
Seni karayla beyaz kirpikli. Biri kara biri beyaz.
Bizim hayvanımız bize niye bu kadar güzel geliyor ya?
Ben ne bileyim.
<laughs> Çok seviyoruz ama.
Başkalarının da tatlı geliyor benim kızım.
Evet. Sevda ablası diyor ki benim içim gidiyor buradan. Sevmeyin öyle diyor.
Ha, Zümrüt'ten korkarsa bunu sever.
Ha, dedi ya ben gelene de Zümrüt Koca'da ne olur dedi. Yerine bir tane daha geldi.
He.
Ama şimdi Zümrüt yani küçük varken de büyüğün yanına gidilmiyor.
Gidi gidi ben kızımı seviyorum.
Ama Zümrüt'ün de çok güzel kızı olur.
Ben kızımı seviyorum ben kızımı seviyorum yine. Dur kızım benim karamak bu.
Anamın ilk göz ağrısı bu.
Daha oraya kadar geri gidiyorum ha koy diye. Anası bu kadar akıllı değil.
Gidebiliyor diye babam çekilebiliyor diyor.
Evet. Bak bir tane bok var mı gördün müsün?
Pis hayat mı?
Çiçek çiçek.
Bütün hasılatları sen alıyorsun. Hey, bize süt yok mu bize?
Yok.
Bize hiçbir şey bırakmıyorsun. Ne varsa içiyorsun. Yemin çuvalı kaç lira olmuş haberin var mı?
Hı.
En çok da sen yiyorsun.
Bak iyi ya ya. Hı.
Az karnına bak, sarma karınlı şey. Sütü içince karnı sarma karın.
Ayaklarıma bak. Ayaklarıma bak.
Anam!
Gel gel gel.
Anam!
Me gel.
Dı,
Ben.
Dur.
dı.
Dur orayı buluyor, orayı buluyor. Buluyor orayı.
Babam da komşunun şeyinden bakar gibi.
Hoş geldin dayı değil.
Camdan bakar gibi duruyor orada.
Ha.
Ben çok seviyor. Kızlarını çok seviyor baba.
Babamın hep kızı var ahırda.
He. Nasıl uşakları uşak istemiyor.
3 tane kızım var baba. Benle 4.
Aynen.
Ama alıştın kızlarına bakma değil mi baba?
Tosunlar baban rahatsız ediyor.
Aynen. Ama besiye bir tosun olsa iyi olur.
Oo.
Şuraya bak bağlarsın şu girişe. Burayı rahatsız etmez.
Besiye bütün tosunum olsa ben 20 milyar alırım ondan diye düşünüyorum.
Kapıların olduğu yeri boşaltmam lazım.
Değil mi? Orayı boşaltsan orada yatar o. Zümrüt'ün yeri orası. Oradan girsin çıksın Zümrüt anne. Hiç bu yana gelmez.
Buradan mal çıkıyordu da.
Yok alıştı orada kalsın.
Hı.
Az çekmiş çok güzel bu ne?
Bu şey sağma bu dana emince kadar bu inek burada. Zümrüt arada geri ayak salıyor.
Dört kapı var.
Baba toz seni bayağı boğuyor burada. Sen neden maskeyi takmıyorsun?
Var ya.
Maske var ya.
Takmıyor ama.
Takıyor takıyorum.
Takıyor takıyor. Ben geri güne çıkarım.
Maskesiz hep bunaltıyor. Gel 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 me me. Me Menekşe. Ha Menekşe'ymiş Menekşe. Gel Menekşe gel gel gel.
Yerini biliyorum hadi yerine.
Gel gecini geçin gecini geçin.
Az bak babamı tanıyor bak bak.
Gel gecim anne geçin gecim geçin gecim bak bak.
Geçirmiyorum bu yana. Ot çekiyor bak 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 bak.
Bak bak Menekşe.
Bak bak bak.
Menekşe.
Yerleri yiyor anne.
Menekşe. Şuraya.
Sidikli sen. Ne var da pis şey?
<laughs>
Yerine yerine hop. Aha boncuk koptu anne.
Sidikli sen. Pis şeyleri ne kadar seviyorsun sen?
Kaçacak kaçacak.
Ayağıma basın döverim seni bak.
Kaçacak kaçacak.
Git de şuraya.
Ah, yer de var yukarıda.
Gömülü.
Ne arıyorsun orada? Ha vitamini var.
Aha toplarını vereyim.
Evet. Nasıl ne vitamin anne bu?
Üç, avını yemesin diye işte daha üç şey
Yemesin diye.
Kötü şey yemesin diye.
çıkıyor.
Daha fayda ettiği yok.
Sıkacak ağzını.
Dur, dur. 1, 2, 3.
Hı.
Gel.
Bir de kendi üründen yap gör.
Bir de senden olsun.
Bir de benden olsun mu?
Ha.
Tamam.
Heh. Seni boklu seni sen. Geç. Geç şuraya. Geç. Geç. Geç dedim.
Yat onun yanında bu gece.
He.
Geli arkanda.
Gelme kız.
<laughs> Arkanda arkanda.
Kız gelmesene. Menekşe. Çok aksın ha. Çok aksisın çok çok. Çok aksisın.
Sadece bir mandalı mı kapatıyor? <laughs>
He.
Menekşe attırır vandalı dışarı valla.
Hiçbir şey yapmayan o mandal da geç.
Yaramazlık yapıyorsun karnına bak.
Yalanmaya bak az yalanmaya.
Tatlı değil mi bu? Tatlı. Gel öpeyim. Gel. Gel. Gel.
Aha nazar almış esniyor.
Maşallah kızıma maşallah. Gel.
Maşallah maşallah.
Gel annem hadi. Gel. Menekşem gelsin. Menekşem gelsin. Menekşem gelsin.
İyi alıştırdı Menekşe.
He he. Gel hadi.
İsmine alışmış baba.
Gel. Gel yanıma. Gel. Gel yanıma.
Yok kızdı.
Menekşe gel. Gel.
Kedi.
Gel hadi.
Doydu gelmeye.
Gelmiyor mu?
Karnına bak az.
Gelmiyor mu?
Karnı inmiş aşağı.
Gel Menekşe. Gel hadi. Gel hadi. Gel kızım hadi.
Uyuyacak şimdi, uyuyacak.
Gel kızım hadi. Gelsin benim kızım gelsin.
Hanimiş kızım işi? Gel bakayım kızım, gelsin kızım, gelsin kızım, gelsin. Gel Menekşe, hanimiş Menekşe. Gel kızım, gel. Acını bakacağım bak, gel. Me, me, me. Gel kız, gel, me, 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 gel.
Yok gelmiyor. Oynayamadı oynayamadı sinirli.
Geçini kızım, geçini kızım, geçin kızım. Hanimiş kızınız, kızının hanimiş. Menekşe kızı hanimiş kızım.
Siz gelirsiniz ben eve gidiyorum.
Hanimiş Menekşe kızım, hanimiş Menekşe kızım.
Kapı kilitli.
Ay, ay çitlerin kaşıyalım mı kızım? Kaşığının kaşıyalım mı çitleri? He?
Ben.
Hani ablan nerede? Ablacı nerede? Ablacı nerede kızım?
Günaydın Mişa.
Orada oturmuş beni bekliyor. Zümrüt de sesimi duydu da bağırdı.
Nasıl yani?
Vallahi.
Aha. Ne oldu? Yok, yasak yasak, yukarı çıkmak yasak. Orada kalıyorsun.
Hı hı, bak görüyor musun? Gördün mü? Yukarı çıkmıyorsun değil mi?
Babam Menekşe'yi seviyor. Zümrüt babam ahırda seni duyunca bağırıyor.
Hı hı. Zümrüt!
Sabah sabah mahalle seni duydu. Bütün mahalle Zümrüt'ün sesiyle uyanıyor sabah sabah.
Uyansın uyansın. Mişe. Gördün mü? Ağzını yiyeyim senin ağzını yiyeyim. He, akıllı kızım benim akıllı kızım.
Bekliyor çünkü yapılmış malzemeleri yiyecek.
Ya.
Anne diye.
Çabuk gel diye çabuk.
Mişa'ya bak.
Mişan, ne Mişan dedi süt.
İnek de ağlıyor. İnek de ağlıyor değil mi?
Hı hı.
Bak ben buradan duyuyorum ağlamasını.
Abi. Ne oldu?
Bak.
Zümrüt.
Efendim Mişa.
Böyle gelebilirsin. Çek var ya burada.
Kim? Mişa'nın sesi kısılmış.
Çek kapıyı.
Dur orada Mişa. Anahtarı yanına mı aldın sen?
Fişi çekti kız. Fişi çektin mi?
Yok.
Ha ben de.
Kız geçemiyor o şeye, kapının ağzına bırak o şeyi eşeği onu.
İçeri içeri.
Geçemiyor bu eşeğe dayı diyor.
Mişa. Kal orada. Kal orada. Gel. Süt sağalsın da verecek annem sana. Gel. Süt sağalsın verecek süt. Mişa orada oyun yapıyor. Evet, sabahleyin böyle kuş sesleri. Babam burayı kapattı. Biliyorsunuz bir önceki videoda.
Ye ye ye. Oralardan ye kızım ye. Vurma gözünü yumuyor öyle tokatladın mı?
Kim Zümrüt'ü mü seviyor?
Kovana bakayım ne var ki? Aha Mevlüt'e de geldi ya. Mevlüt'e de geldi ya. Aha. Aha.
Zümrüt günaydın.
Geldi gitti bu geldi gitti.
Günaydın. Günaydın annem, günaydın. Hani benim kızım ya.
Çok akıllı benim kızım. Dön bana.
Seyfo'ya mı çağırdın sen bu sabah?
Dön bana bir.
Seyfo'ya mı çağırdın? Bak sen buradan dışarı bakıyorsun.
Neyse al. Sen tekneyi al da.
Sen buradan dışarı bakıyorsun.
Yem var içinde. Onu dök ben de kızıma doldurayım hadi. Keşke ilk ona doldur. Aklıma gelmedi.
Dön.
Al.
Nasıl bir dönüş o ya? O nasıl bir dönüş ya?
Geç. Bak bakayım yemi var.
Evet. Sabah kahvaltısı.
Hiç yemi var.
Evet.
Ver bak.
Ağlayan ineğin sabah kahvaltısı.
Aynen öyle. Al.
Ağlayan ineği.
Bu da ağlayan ineğin kızı.
Kız sen ne yaptın bu gece? Boncuğu da kırdın. Boncuğu da kırdın anne.
Çok mu acıktın? Çok mu acıktın? Elimi yiyor.
Acıkmış da yemiş oraları bir de. Hı.
Benim boncuğu da yersin. Benim boncuğu da yersin.
Geri git kızım hadi. Geri git benim kızım benim kızım benim kızım hadi. Senin malzemeni vereyim oğlum. Sağ ol.
Yo anne, Zümrüt'ün göbeği duruyor karnının altındaki.
O kadar uzun değil daha.
He.
Büyüdükçe çek.
Hoş, senin güzel kuyruğunu yerim ben. Çok güzel kuyruğu var. Bembeyaz.
Böyle memeli yine görmek istiyorum onu da bakalım Allah nasip eder. Mustafa'nın yüzünden görebilirse bir.
Niye Mustafa'nın yüzünden?
Benim kızımı yesin kızımı. Ye kızım.
Yolla Mustafa'yı Antalya.
Antalya'ya yollasam bizim sorun yok. Hayvanlarımdan ne işim var? Bu şekilde idare ediyor.
<laughs> Sabah keki, sabah keki. <coughs> Ahır öksürtüyor insanı ya.
Toz.
Toz.
Uçuşu da
Bak annem tertemiz suyla önce ineğin çiçeklerini güzelce yıkar.
sıcak su.
Hı hı.
İneğin memelerini temizliyor önce. Sıcak suyla, soğuk suyla bile değil. Üşümesin diye.
Altına da böyle kap koyun ıslanmasın diye.
O da iyi fikirmiş.
Şimdi benim kızım emecek oraya, o yüzden temizledim ben.
Bak bak bak, kulakları nasıl kaldırıyorsan o tık tık yapıyorsun ya.
Benim kızım emecek de.
Ha temiz emsin diye. Aa bu kapıyı örteli.
Ama yavaş geleceksin. Düşersin, ben sana onu söyleyeyim.
Yere bir şey serilmemiş çünkü. Dur ört.
Yavaş.
Uç. Kaydı kaydı kaydı. Aa bura açık olsa var ya buradan dışarı. Şurayı kapat anne.
Emmeden gitmez, emmeden gitmez.
Emince gider.
Salacak yani.
Emince tabii gider.
Güneşli havalar az daha ısınsın.
İneğimi bugün çıkaracağım.
Fındıklıları şöyle bir dolansın yani.
İneği atacağım bugün fındıkları.
Hacı herhalde hani ayağını kaldırıyor. Bak. Hayır. Karanfil. Kızın ya kızım.
Süt indiriyor onu süt.
Acı herhalde.
Evet, buradan da giriliyor bahçeye, görüyor musun? Şeye.
He. O tarafı kullanmasanız da olur.
Ha, oradan oraya geleceksin oradan.
Battaniyeyi örteceğim.
Burayı açmayacaksın hiç. Be.
Bir tekme atıyor bu ufaktan bak şimdi. Bak da gideyim. Anne kaçtı kaçıcık bak bakayım. Kaçıcık görünüyor. Çok maşallah demişler. Benim kızıma herkes maşallah çekmiş. Allah razı olsun onlardan. Evet, benim kızımı sevmişler. Benim kadar sevmişler seni. Alçak boylu kızım. Hepsine maşallah mı dediler? Evet. Seviyorlar benim kızımı. Şöyle bir dokunsalar gelip de var ya.
Kadife.
Oy. Hep kızıma maşallah çekmişler hep.
O emerken baksana yeri nasıl ıslak, az bir kabart şöyle.
Aynen ıslak ot yemesin ya.
Ha, o taşın üstüne ot kuruduysa buraya sererim. Evet. Buradan alayım taşın üstüne koyayım. Kuruya geri getireyim.
Bugün daha iyi kurur. Bugün akşama kadar o. Böyle nuska serersin ya da çuvala koyup kurumuş. Ya.
Dur karanfil.
Ha, sütüm de.
Acıyor herhalde. Tekme sallıyor ya.
Aha.
Bakayım kıymık. Oo belli. Aa burada bak şu.
Belli mi? Ben hiç göremem, sadece dokunuyor.
Ne?
Niye alırım ben onu?
Neydi?
Kıymak var.
Kıymık.
Nereden baktı o?
Tam avucunun içinde. Bakayım az.
Av şeyleri kazıklar çaktığımız gün mesela.
Aha buraya girmiş.
Hı hı. Çıra şey olabilir.
Alırım ben onu alırım.
Kız! <clears throat> Sen de mi annesini şey yapıyorsun? Bak.
Şimdi buna ben biberon...
Bu kafa vurma ne ya?
Buna şimdi biberonla verseydim ben bunu biberonun içine bebek bisküvi atacaktım.
Yok ama şeker niye gelip gelmeyeceğini bilemezsin hayvana.
Ne?
Şeker değil mi? Yani iyi gelir mi gelmez mi?
Bir şey olmaz.
Doğal süt en iyisi anne. Ama şey yapabilirdin. Bir önce bir tane köy yumurtası kırardın, içirirdin buna, bu fıstık gibi olurdu.
Yumurta da bisküvi de.
Ama yine de bir kaşığa yumurtayı kırıp içirebiliriz de.
Öyle içirme, ilacı zor içiriyor.
Geç ya lan ne?
Şeyden içemez mi anne? Şişeden bir doğal şey soda şişesinden.
Hapı içirdik, hapı yedi değil mi sen hapı?
Böcek kapattım bir tane.
Hapı da yedi.
Soda şişesine çırpıp yumurtayı döksek içebilir.
Uğraşırsak içiririk.
Yarım yarım attı.
Değil mi baba? Çırpacaksın soda şişesine yumurtayı.
He.
Dikleyeceksin esas yumurtayı hep soda şişesine içiriyordun her şeyi.
Soda şişesi mallara çok iyi geliyor içirmek için.
He.
Onu ısırıp geri sıkamıyorlar.
Şey de değil ya, tam cam, sert cam da değil.
He. He.
Ha.
Yumurta iyi yani günde buna aslında tavuğun bir yumurtasını içireceksin.
Anne.
Vitaminini alır, vitaminini.
Yumurtayla 2-3 tane bebe bisküvi de ufalayacağım.
Taktın bebek bisküvi, sen bunu bebek gibi görüyorsun.
Nişasta koyuyorlarmış, nişasta.
Yok yok, iyi olmaz öyle. Belki hayvanın organlarına zarar vereceksin o şekilde.
Yok. Çocuklara içiyor.
Fıstık gibi olur bu.
Ancak böyle kızım benim ya. Anama benziyorum, var mı bir diyeceğiz? Anama benziyorum, anama var mı bir diyeceğiz kız? Anama benziyorum, oğlum anama benziyorum ha. Var mı bir diyeceğiz? Ben benzerim size ne? Size ne kız, size ne, size ne kız?
Bizim baba <clears throat> Tekeköy'e verdiğimiz zümrüt de alçak boyluydu.
Oy, annem, oy.
Alçak bacaklıydı.
He.
Yüksek değildi.
Yok değil.
Burada alacağım.
Çok zeynek olmuş ama orada.
Çivi bulmuşum, cebime atmışım. Bak, nerede çivi bulsam alayım hemen.
Nerede buldun?
Ya bu hayvanlar otlar.
Sana o çivini götür, şeye mi, ırmağa mı atayım, çuvala mı atayım, hatta o çivi şeyini. Boşalt da gel. Vereyim mi sana?
Ne çivisi ya, çivi nerede?
Şurada çanta vardı ya, poşet.
Ha, o taş var içinde.
Taş olsun.
Doğru diyor annem, hayvan otlar ağzına gider çivi.
Bahçeye kazak hani bir sürü cam çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum.
Ya.
Ya.
Hiç peşinde olma.
Samsun'a gitsen de bunu aynen öyle sabah akşam veriyor.
Niye biliyor musun? Bu şimdi ben birkaç gün böyle büyüsün diye yapıyorum. Ben istediği kadar alsın ki ben sonra alayım. Ama bir kırkı dolunca kadar öyle değil. Herkes çiçeğine mecbur kalacak orada.
O zaman iki iki ayırıyorsun değil mi?
Tabii.
Şimdi hem bir çabuk büyüsün azıcık diye.
Biz ne yapacağız? Tabii şimdi kendine gelsin diyor.
Sen şu an hiç süt almıyorsun.
Alıyorum yine bırakayım.
Kalırsa ne orada
Kalırsa.
İki bardak, üç bardak işte.
kavanozla ya da iki bardak üç bardak al.
Yoğurt mayalamayı alıyorum.
Sen korktun mu kanamı götürdüler diye? Sen korktun mu benim kızımı götürdüler diye? Benim kızımın kızını kimse alamaz, alamaz. Ya bunları kimse alamaz ya. Heh. Yavuz baklavanı yedi ha. Baklavayı yedi ya hoca benim için ha. Yavuz amcan yedi baklavayı Yavuz amca.
Kuyruğa bak, kuyruğa, kuyruğa. Kuyruğa bak kuyruğa.
Hı-hı. Her şeyi biliyor, her şeyi. Tık gibi duyuyor benim kızım bak. Pumpuluk. Pumpuluk ha buraya çabanası, buraya çabanası.
Ön bacakları çok
Benim kızım hep maşallah subhanallah demişler.
He. Hep bacak, sadece şu içinin rengi değişik, bir de yüzü ana hep sırtı anası.
Çok değişik o.
He.
Burana bak orada var.
He.
Burada var. Şurada var. Şurada var.
Bacakları da beyaz.
Bacak kuyruğun yarısı. Benzerim kız size ne? Şuradan beri de babama benzemişim. Ne olmuş? He benzerim ben babama kız benzerim. No. He.
Zümrütüme bak. Zümrütün pekmez rengi.
Zümrüt griydi. Değişti Zümrüt.
Buradan o kafayı uzatıyor yana, oradan birbirlerini şimdi yalıyorlar. Ondan sonra başlıyor kafaları sürtmeye böyle. Hek diyor bir bağırdı bunlara.
Bunlar birbirlerinden iyi de. Şunu Zümrüt ne yapar bilmiyorum.
Ne alışıyor ya?
Alışacak. Ahırın hayvanı alışacak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kız?
Yoruldu.
Çenen mi ağrıdı? Hı. Bak.
Erdem geri bugün Erdem. Erdem seni sevdi.
O bir şey yapmıyor ki diğerden. O küçük değil mi hala? O bana bir şey yapmaz.
Ya.
<clears throat>
Küçük.
Gel. Gel. Bende yok, bende yok. Yok, bende yok. Ağzın burnunu yerim.
Acı dayıya bak ya.
Dışarı mı bakacaksın?
Bak acı.
Dışarı mı bakacaksın?
He.
Dışarı mı bakacaksın kızım? Ağacın hep ışlanmış, şu olmuş hep ağacın. Heh. Şu vurma işini bırak anaya. <clears throat>
Arka bacağı yüksek.
Öyle bitti mi sen?
Şimdi bol süt istiyor. Öyle memelerde süt varsa ki memelere hep dolaşıyor bu. Heh.
Yok öyle hacı dayı.
Yok öyle. 3 ay bitince kadar ne su biliyor ne başka bir şey biliyor.
Gel. Gel. Hadi yerine.
Yerin nerede?
Yerini biliyorsun hadi.
Yerin nerede?
Geç.
Yerin nerede? Yürü. Çık.
Dur gidemedi gidemedi.
Çık. Sen çok oynamak istiyorsun, ben biliyorum seni.
Seni kapının önüne bir salayım mı?
Sen çok oynamak istiyorsun. Sen büyüdün ki sen onu kemer sana az dar gelmeye başlamış.
He, ondan da anlıyor.
Evet.
Tabii büyüdüm kız. Kızlar ben büyüyorum ha. Kızlar. Menekşe. Menekşe. Hani Menekşe?
Kabul dökeyim ben nasıl?
Menekşem neredesin? Benim ağzın yer.
Kıza bak abi.
Uzun kulak seni, uzun kulak seni.
Yok göküse o zaman bu bak.
Tam dolmuyor yani. Geri bakayım.
Hani Menekşe? Hani Menekşe? Hani Menekşe? Hani Menekşe? Üf, yerim seni. Seni yerim. Hadi oyun yap. Hadi oyun yap birazcık. Oy, sevmelere doyamıyorsun ya. Sevmelere doyamıyorsun arkadaş.
Eve götür eve.
Heh. Heh. Şöyle. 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 Yemin olsun stres topusun ya.
Hiçbir şey düşünmeyin insan.
Ya.